Hayata dokunduğumuzu görüyoruz.
Gaziantep'in öncelikli problemlerine odaklanmayı, toplumsal sorunlara çözüm önerileri sunmayı ve bu çerçevedeki projeleri uygulamayı hedefleyen kısa adı KATODER olan Uluslararası Kalkınma Toplum ve Düşünce Derneği kurulma sürecini tamamlayarak faaliyetlerine başladı. Derneğin başkanlık görevi ise aynı zamanda derneğin kurucu başkanı olan ve uzun yıllardır başarılı sivil toplum kuruluşu tecrübesi bulunan gazeteci, yazar ve öğretim görevlisi Sabiha Doğan'a verildi. Uluslararası Kalkınma Toplum ve Düşünce Derneği güçlü yapısı, geniş katılımlı ekip ve üyeleriyle başta Gaziantep olmak üzere bölgesel kalkınmayla birlikte uluslararası platformda çalışmayı ilke edinerek sivil toplum alanına yeni bir soluk getirmeyi hedefliyor. Derneğin faaliyetlerine ilişkin açıklamalarda bulunan Başkan Sabiha Doğan, KATODER'in kuruluş amaçlarını, vizyonunu ve misyonunu çok özel ve titiz bir çalışmayla belirlediklerini dile getirerek derneğin özellikle kalkınma, toplum ve düşünce açısından yerine getirileceği faaliyetlerle şehrimiz özelinde ve Türkiye genelinde adından sıkça söz ettirecek bir konumda olacağını düşünüyorum. İlerleyen günlerde ortaya konulan projelerle birlikte bu konuyu daha doğru bir şekilde müşahede edebileceğiz. Uygulanan projelerin başarısı bu tür sivil toplum kuruluşlarına yeni projeler üretmek ve uygulama noktasında güç verecektir dedi.